Alo.
Yolda gel.
Efendim,
Ha, Ali Muhtarım selamlar, iyi akşamlar diliyorum.
sağ olun, iyi akşamlar, teşekkür ederim sizlere de.
Evet, Kenan, Kenan Seyrek'le beraber e, deprem özel programındayız.
Hı, çok güzel.
E, e, şimdi tabii ki deprem falan tartışıyoruz. En çok e, bunun acısını hissedenlerden bir tanesi biziz yüreğimizde. on dokuz, e, on yedi Ağustos depremini yaşamış insanlar olarak.
Evet, evet, doğrudur abi.
E, bu depremle alakalı e, hem Kenan Bey hem ben e, ortak birkaç sorularımız olacak. Neler hissettiniz, neler yaptınız?
Hı hı.
Onlarla ilgili bir e, açıklama alabilir miyiz sizden? Duygularınız.
Ya şöyle ki, e, öncelikle e, memleketimize ve bölgemize geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Evet.
E, oradaki acı hepimizin acısıydı. Çünkü biz bu acıyı daha önce hissettiğimiz için onları biz daha iyi anlarız. Yani biz bu bağlamda kendi üzerimize düşen e, bölgemizde sevk edilecek olan yardımlar çerçevesinde etrafımıza bunu toparlamaya çalıştık. Buraya gelen misafirlerimize e, basındaki arkadaşlarımızın desteğiyle onların eksiklerini giderme konusunda kendilerine yardımcı olmaya çalıştık. Ve biz bir de muhtarlar olarak kendi aramızda belli bir e, maddi bir destek olması babından bir kampanya yaparak bunu da Sayın Kaymakamımıza teslim ettik.
Evet.
Yani gücümüzün yettiği kadar
Muhtarım sizin
kendilerine bir yardımcı olmaya çalıştık.
sizin o siz, sizin bölgenize gelen e, var mı?
Elimizden geldiği kadar.
Nasıl oluyor mesela e, sizin mahallenize e, bir Kabaoğlu'na bir depremzede gelmiş olsa neler yapması
Kabaoğlu'na.
Geldi.
gerekiyor?
Geldi, orada ailelerimiz geldi. Burada komşularımız sağ olsun oturmadıkları evlerini onlara açtılar. Yine burada biz kendilerine elimizden gelen desteği komşularımızla beraber vermeye çalışıyoruz. Onlar şu an bizim misafirimiz. Hani ensar ve muhacir anlayışının ben burada devreye girmesini istiyorum aslında.
Allah razı olsun. Çok da güzel.
Çünkü biz şu an ensarız, onlar muhacir, onlar bizim kardeşimiz. Ee, biz elimizden gelen desteği kendilerine vermekte mükellefiz. Bu bizim insani görevimiz.
Peki, peki neler yapmaları gerekiyor? Yani muhtarla mesela kimlik vesaire depremzede olduğunu belgelemesi vesaire için yani size geliyorlar mı bunlar? Siz ya da nasıl nerelere yönlendiriyorsunuz?
E zaten şöyle ki bakanlığımız, ilgili bakanlığımız bununla alakalı genelgeyi yayınladılar. E, kendilerine gelenlerin e, işte belli merkezlerdeki kimlik veri girişleri yapılarak e, mahalle muhtarlarını bildirerek biz onları nüfus müdürlüğü üzerinden sisteme girişlerini sağlamak açısından kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani bu uygulama belli. Bakanlığımız bir genelge yayınladı. Bunun çerçevesinde herkes üzerine düşen görevi yapmaya çalışıyor.
Evet.
Peki gelen e, evlerde e, ihtiyaç var mı hala? Yani boş evlere mi yerleştiler? Efendim eşya var mıydı, yok muydu? Yiyecek durumları vesaire nasıl karşılanıyor?
Yani onlar kendi içimizde e, hem komşularımız, komşularımızın da desteğiyle her türlü ihtiyaçlarını giderme e, konusunda biz elimizden geleni komşularımızla beraber kendilerine yardımcı olma noktasında zaten gerekeni yapmaya çalışıyoruz işin doğrusu.
Kıymetli muhtarım.
Yani onları, onlara hiçbir şeye ihtiyaç duymadan elimizden gelen desteği verme peşindeyiz.
Kıymetli muhtarım. Ee, siz yayına bağlanmadan önce Erdal abi şunu söylemişti.
Efendim?
Erdal abi on bin kişi mi geldi Kocaeli'ye? on iki bin mi?
Ee, hocam biraz sesiniz çok e, zor geliyor, dipten geliyor.
Bir daha bir bakayım.
Ben köydeyim, ışık çekmediği
on beş bin.
on beş bin.
için.
Ee, muhtarım beni duyuyor musunuz?
Biraz sıkıntı var sanırım hatlarda.
Duyabiliyor musunuz?
E, duyuyorum, duyuyorum şu an.
Heh. Şimdi Erdal abi on beş bin misafirimizin geldiğini söyledi. Kamuoyundan da basından da şöyle bir zaman zaman e, haberleri okuyoruz. Depremi fırsat bilen bazı insanlar kiralara fahiş zam yaptı.
Hı hı.
Özellikle Mersin bölgesinde böyle olmuş. E, yedi bin liralık kiralar yirmi bin liralara çıkmış. E, Kocaeli'de böyle bir durum var mı?
Yani ben kendi bölgemden, kendi mıntıkamdan konuşacak olursam e, burada vatandaşlarımız zaten evleri ücretsiz olarak açtılar. Bir kira karşılığı böyle bir şey olmadı bizde.
Çok güzel.
Vatandaşlarımız gönüllülük esasına göre bedelsiz bir şekilde kucak açtılar bu tür komşularımıza.
Çok güzel.
Ha, normal şartlarda kiralarımız evet bize de yükseldi ama o yüzden dolayı değil, yani depremden dolayı değil, zaten yüksekti kiralar. Ama bu gelen komşularımıza bedelsiz olarak bir tahsis yapıldı burada.
Evet.
Peki diğer muhtarlarla istişare yapıyor musunuz Ali, Ali Muhtarım?
Sürekli arkadaşlarımızla gruplar zaten var. WhatsApp grupları üzerinden gerek kaymakamımız gerek AFAD üzerinden bu tip paylaşımlar e, yapılıyor. Bu konuda ben muhtarlarımızın hepsinde teşekkür ediyorum. Hepsi çok duyarlı bu konuyla alakalı. Herkes kendi mahallesine elinden dilinden geldiği kadar bu konularda tüm arkadaşlarımız.
Sağ olun muhtarım.
Evet, çok teşekkür ederiz Ali Muhtarım. Kolay gelsin diyoruz. İyi akşamlar diliyoruz sizlere de.
Teşekkür ederim size de kolay gelsin.
Allah yardımcınız olsun.
Hepinize geçmiş olsun.
Ee, varsa yapabileceğimiz e, depremzedelerle alakalı ne üzerimize düşüyorsa e, kamuoyunda sesiniz olmaya her zaman e, hazırız diyorum ben de.
Hepimizin inşallah. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum ben sizlere.
Hayırlı akşamlar kıymetli muhtarım.
Sağ olun.